Allah'ım, toprak ve rüzgar yerinde kaldıkça sen Pars toprağını fitne rüzgarından koru. Kitap niçin yazıldı? Bir geceydi, geçmiş günleri düşünüyor, heder olan ömrüme acıyordum. Gönül evinin taşını gözyaşı elmasıyla delerek kendi halime uygun şu beyitleri söylüyordum. Her lahza ömürden bir nefes gidiyor. Bakıyorum çok bir şey de kalmamış. Ey 50 yılı gitmişken hala uyuyan, bari şu 5 günün kıymetini bil. Bir iş görmeksizin kalkıp giden ve göç davulunu çaldıkları halde yükünü bağlamayan kimse utanır. Göç sabahının o tatlı uykusu yayayı yolundan alıkoyar. Dünyaya her gelen yeni bir bina yaptı ve bir gün konağını bir başkası için boşaltıp gitti. Öteki de böylesine bir hevese düştü ama kimse bu binayı tamamlayamadı. Sen de kalıcı olmayan sevgiliyi dost edinme. Bu zalim dünya dostluğa değmez. Madem ki iyi de kötü de ölüp gidecek, iyilik topunu çelene ne mutlu. Mezarına ahiret dirliğinin azığını kendin yolla. Onu kimse arkadan getiremez. Sen önden gönder. Ömür, Temmuz güneşi karşısında kardır. Pek azı kalmışken bile sahibi gaflet içindedir. Ey çarşıya eli boş giden, korkarım mendilini dolu getiremezsin. Ekinini taze taze yiyen harman vaktinde başak toplar. Sadi'nin öğüdünü can kulağıyla dinle. İşte yol böyle. Adam ol, yürü. Bu gerçeği iyice düşündüm. Bundan sonra uzlet köşesinde oturmaya, sohbetten el etek çekmeye, perişan sözleri defterden silip artık perişan söylememeye karar verdim. Konuşmadan bir köşede oturan sağırlarla dilsizler, dilini tutamayan kimseden üstündürler. Yolculukta mahfe yoldaşım, gurbette oda arkadaşım olan bir dostum vardı. O gün her zamanki gibi kapımdan girdi. Neşeli neşeli latife etti. Ben cevap vermedim. İbadet dizinden başımı kaldırmadım. Dargın dargın baktı, dedi ki, şimdi konuşabilirsen lütfet de tatlı tatlı konuş kardeşim. Yarın ölüm habercisi geldiği zaman istesen de istemesen de sesini kesersin. Yakınlarımdan biri olup biteni ona anlattı. Sadi dedi, ömrü boyunca mutekif kalmaya ve sessiz yaşamaya kesin olarak karar verdi. Aynı şeyi sen de yapabileceksen al başını git, insanlardan kaçınma yolunu tut.
Ama dostum, Ulu Allah'ın eşsizliğine ve eski arkadaşlığımıza yemin ederim ki dedi, alıştığımız adet ve bildiğimiz yol üzere konuşulmadıkça ben rahat nefes almam. Ayağımı da şuradan şuraya kımıldatmam. Dost gönlünü kırmak cahilliktir. Oysaki yeminin kefareti kolay. Ali'nin zülfikarı kında, Sadi'nin dili damağında kalsın. Bu iş doğru yola da, akıllı kişilerin görüşlerine de aykırıdır. Ağızda dil nedir a akıl sahibi? Hünerli kimsenin hazine anahtarı değil mi? İçerideki cevahirci midir, çerçi midir? Kapı kapalıyken kim bilecek? Akıllının önünde susmak terbiye gereğiyse de sen yeri gelince söylemeye bak. İki şey insanı çileden çıkarır. Söylenecek yerde ağız açmamak, susacak yerde lakırdı etmek. Hasılı onunla söyleşmekten kendini alamadım. Konuşmaktan çekinmeyi hastalık sayamadım. Çünkü uygun arkadaştı, gerçek dosttu. Eğer cenkeriysen öyle bir kimseyle savaş ki ya ona ihtiyacın olmasın ya da kaçıp ondan kurtulabilesin. Çaresi yok, konuştuk ve geze geze şehirden dışarı çıktık. Mevsim bahardı. Soğuğun hücumu dinmiş, gülün saltanat devri gelmişti. Ağaçların yapraktan gömleği, mutluların bayramlığıydı sanki. Celali takviminde Ürdibehişt ayının başıydı. Dalların minberlerinde bülbül konuşuyordu. Kırmızı güle çiğden inciler düşmüştü. Öfkeli güzelin yanağındaki ter gibi. O gece dostlardan birinin bahçesinde kalmamız gerekti. Burası hoş ve şen bir yerdi. Gönül çeken ağaçları birbirine karışmıştı. Toprağına sırça ufağı dökmüşler, asmalarına ülker dizileri asmışlar sanırdın. Irmağının suyu tatlı bir çimen, kuşlarının sesi latif bir orman. Birinde renk renk laleler dolu, biri türlü türlü meyveler içinde. Ağaçlarının gölgesinde rüzgar harili bir halı döşemiş. Sabahleyin geri dönme fikri burada kalma düşüncesine üstün gelince gördüm ki dostum bir etek dolusu gül, fesleğen, sümbül ve sultan börklü toplayarak şehre dönmeye hazırlanmış. Bilirsin ya dedim, bahçenin gülünde beka ve gül mevsiminde vefa yoktur. Zaten bilgeler kalıcı olmayan şey gönül bağlamaya değmez demişler. Peki ne yapayım diye sordu. Ben bir Gülistan kitabı yazabilirim dedim. Okuyanlar ferahlasın, gönüller açılsın. Üstünde çiçekler gülen bir bahçe, altında ırmaklar çağlayan bir cennet. Onun yaprağına hazan rüzgarı düşmanca el uzatmasın. Zamanın dönüşü, baharının safasını sonbaharın bozgununa çevirmesin.
Sen bir sepet gülü ne yapacaksın ki? Benim gülistanımdan bir yaprak götür. Gülün ömrü 5-6 günlüktür. Bu gülistansa daima hoştur. Ben bu sözü söyler söylemez dostum eteğindeki çiçekleri döktü ve Kerem sahibi söz verdi mi yapar diyerek benim eteğime sarıldı. Bu birkaç gün içinde kitabın geçim güzelliği ve konuşma adabı konusundaki iki bölümü konuşanların işine yarayacak, yazanların belagatini artıracak bir üslupla yazılıp temize çekildi. Velhasıl bahçenin güllerinden az bir şey kalmıştı ki Gülistan kitabı Allah'ın inayetiyle tamam oldu. Ama gerçekte ancak cihanın sığındığı şahın tapusunda beğenildikten sonra, yani şehzade şahane lütfunu esirgemeyip göz ucuyla mütalaa buyurursa o zaman tamamlanmış olacaktır. O şehzade ki büyük atabey, azametli padişahlar padişahı, kavimlerin hakimi, Arap ve Acem hükümdarlarının efendisi, karaların ve denizlerin sultanı, Süleyman mülkünün varisi, Allah'ın gölgesi, Muzafferüddin Ebu Bekir İbni Sa'd İbni Zengi'nin oğludur. Rabbin lütfunun ışığı, zamanın zahiresi, güvenin sığınağı, devletin kahir kolu, dinin parlak kandili, dünya halkının güzelliği odur. Nusreti gökten teyit edilmiştir. Düşmanlarına muzafferdir. İslam onunla iftihar eder. Allah her ikisinin de ikballerini devam ettirsin. Muhabbetlerini kat kat artırsın. Hayırlı emellerini kolaylaştırsın. Onun şahane iltifatı süslerse kitabım Çin Nigarhanesi ve Erjenk Nakşı sayılır. Umarım ki okurken melül olup kaş çatmaz. Çünkü bu Gülistan üzülecek yer değil. Hususiyle kutlu önsözü Ebu Bekir Sa'd İbni Zengi'nin oğlu Sa'd adına olduktan sonra.